Evet sevgili dinleyenler. İstanbul Çanta'dan yazmışlar. Sizin sesinize kurban olayım demişler. Ya çok teşekkürler ediyorum gerçekten. Bir de maşallah çekin ki nazar değmesin sevgili dinleyenler. Haydi bakalım, Müslüm Gürses'ten geliyor. Son saniyelerimiz. Dargınım diyecek. O kadar dargınım ki insanlara. O kadar dargınım ki hayata. Ama yıkamadılar ne yazık ki. Hala dimdik ayakta.